Beni özlediniz değil mi arkadaşlar? Hotwheels, Matchbox ve Dinozor Avı bölüm yirmiye hoş geldiniz o halde. Bu videodaki durağımız Karusel. Yılların eskitemediği, çökertemediği yepyeni karusel arkadaşlar. Bundan önce bölüm on dokuzu çekmiştik. Arayı çok açmadım, gördünüz. Bakalım burada umduğumuzu bulabilecek miyiz? Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Şimdi o halde hemen A V M'nin içine giriyoruz. Talan ediyoruz. Bakalım neler var. Bu arada yürürken tıkır tıkır ses duyuyorsunuz da kolyem çarpıyor mikrofona. Ayrıca arkadaşlar da selam veriyorlar. Selam gençler. <laughs> Aboneyiz diyorlar ama bilmiyorlar ki ne olduğunu. Şimdi buradaki ilk durağımız Toy Shop olacak. Evet. Gökkuşağı merdiveni bizi karşılıyor. Bir ara buraya rüya mağaza diyorlardı ama inşallah Hotwheels buluruz. Buraya en son geldiğimde Hotwheels reyonu buradaydı. Göremedim. Şurada kocaman bir Lego eğlence alanı var. Aa, burada dinozorlar var. Ama yeni bir şey yok. Kapasiteye de baktığımızda bir şey yoktu. Bir şu Hammond Collection var. Bununla ilgili bana yorum yapanlar var. Bu alınabilir arkadaşlar. Fiyatı gayet iyi şu an. Bunu yurt dışından getirtmeye kalksanız daha da pahalıya mal oluyor. Türkiye'de gördüğünüzde böyle alın. Hotwheels reyonları içler acısı. Görüyorsunuz. Bir şey kalmamış. O yüzden buradan çıkacağız gibi görünüyor. Toy Shop'ta maalesef durumlar içler acısı. Şimdi Armağan'a gireceğiz arkadaşlar. Bakalım orada bir şeyler var mı? Evet, Armağan'a geldik. Kolay gelsin.
Hoş geldin, sağ ol.
Vay, burada şunlar benim bayağı dikkatimi çekti. Bakın burada Star Wars'un ikili Monster Truck'ları var. İlgilenenlere duyurulur.
Hiçbir işe yaramıyor. Gözüm bozuluyor.
Godzilla'nın figürleri burada da var. Biz Hot Wheels'a bakıyoruz sizler için. Burada da Jurassic World'un figürleri var. Her geldiğimde reyonlar değişiyor buralarda arkadaşlar. Burada bakın şöyle şeker mi şeker dinozorcuklar var. Arabalarda burada ama herhangi bir şey yok. Bunlar geçmiş case'teki Matchbox'lar arkadaşlar. Ha, bakın burada da şu premiumlardan var. Pop Culture.
Başka bir şey yok. Buradan da çıkıyoruz. Burada bakabileceğimiz yerler Toy Shop, Armağan, D N R, bir de Migros. Şimdi Migros'a bakacağız arkadaşlar. Bakalım Migros'ta bir şey çıkacak mı? Burada çok fazla seçenek yok. iki bin on dokuz iki bin yirmi yılları arasında burada çok iyi huntlar gerçekleştiriyordum. Çok güzel modeller buluyordum ama hobi ilerliyor ama kara borsacılar, alsatçılar da ilerliyor. Ondan dolayı fazla bir şey bulamıyoruz. Evet, bu arada Migros'a girdik. Burada kamerayı gizli tutayım, belki müsaade etmezler. Burada büyük bir set gördüm de. Sete bakın arkadaşlar. Bir anda dikkatimi çekti. <laughs> Neyse. Araba reyonuna doğru ilerleyeceğiz. Bakın burada da hunt kuyruğu var. Domates, biber, patates, gel. Bizim mahalleden geçen seyyar satıcılar geldi aklıma. Reyonun yanından teğet geçtim. Yürüdükten sonra fark ettim. Bakın burada sadece bunlar var. Abi sen ne arıyorsun diyeceksiniz bana ama ben sizler için arıyorum arkadaşlar. Kendim için değil. Fazla bir şey toplamıyorum artık ama bir S T bulursam tabii ki yapıştırırım onu, alırım yani. <laughs> Bu arada Toys'da Toys'da S T bulundu mu diye yorumlar var. Ee, okumuştum. Bulundu arkadaşlar. iki veya üç kere bulundu. Hunt günlerini takip edin. Size de bir Süper Treasure Hunt denk gelebilir. Onları ne ben ne Engin abiniz toplamıyoruz. Bilginiz olsun. Ben ancak sizin gibi böyle marketlerde falan görürsem alırım. Heyecanı o şekilde oluyor. Diğer türlü armut piş ağzıma düş. Buna karşıyım. Evet, şimdi buradan çıkıyoruz. Çünkü Migros'ta herhangi bir şey bulamadık. Bakın karuselin içerisinde en sevdiğim şu atlı karınca. Bir zamanlar burada Türkiye'nin en büyük oyuncakçısı vardı. Toys R Us. Az girip girip dinozor alıp çıkmıyordum oralardan. Vlog tadında bir Avvideosu çekiyorum. Tekrarlıyorum. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diyanar bana göz kırpıyor. Müziklerden inşallah telif yemem. Ya şu tüpleri de kurcalamak istemiyorum arkadaşlar. Bakın bu tüpte de böyle karışık çeşitler var. Doktor bu ne? Bu nasıl bir yumurta? Bunları boş verin de çok güzel Jurassic World yumurtaları açacağım. Bekleyin. Arkadaşlar yani burada da pek bir şey yok. Hotwheels reyonu bu kadar mı kalmış? Bir ara burada bayağı bir büyük reyon vardı ya. Şöyle bir şey de ben ilk defa görüyorum. sekizli pek. Hmm, enteresan, hangi arabalar var? Oo bakın. Şurada bir Supra var he. Alınabilir. Vay. Şunda da bir tane Beetle gördüm.
Lamborghini falan var işte. Geri kalanlar. Yani dört tane güzel, dört tane de fantastik model eklemişler. Önceden D N R'lara geldiğimde çok keyif alıyordum. Yani güzel Hot Wheels'lar, majoretler yakalıyordum. Hatta videoları yakında gelecek majoret çekimlerimin arkadaşlar. Ee, orada da bahsediyordum buradan. Onun haricinde Papo'nun güzel dinozorlarını buluyordum. Yani keyifliydi. Ama artık hiçbir şey bulamıyorum maalesef. Özellikle bu A V M'de çok güzel huntlar yapmıştım zamanında. Bir de E B B'ye gireceğim. Bakalım burada bir şey var mı Hotwheels falan merak ediyorum. Bir ara vardı çünkü. E B B'yim. E, E, E. Piş, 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 piş. Evet. Bebek mağazasına geldik arkadaşlar. Ha, bakın burada çakma Wheels'lar var. Ebeveyn oyuncak bölümündeyiz ama ben burada Hotwheels falan göremiyorum. Bir ara vardı ya, hatırlıyorum yani arkadaşlar. Bakın böyle şeyler var burada. Yüksek sesle de konuşmuyorum. Dikkat çekmek istemiyorum çünkü. İşte burası da oyuncak bölümü ama bir şey yok yani, bulamadım. <laughs> Ne yapacağım bilmiyorum. Aha. Bakın burada. Matchbox var sadece. Birkaç tane de Hotwheels. Hangi case acaba bunlar? Yani yok değil, var bir şeyler. Yeni başlayanlar için buradaki modeller alınabilir. Şunlar tatlıymış ama ya. Lan bunlar gerçek yumurta mı lan? Gerçek gibi duruyor he. Neyse, kırılır mırılır dokunmayayım. D N R'la kıyaslayacak olursak arkadaşlar, E B B'de en azından birkaç tane Hotwheels Matchbox vardı. Yeni başlayanlar yani buradan da alabilir. Evet, Hotwheels Matchbox ve Dinozor Avı bölüm yirmiyi çektik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sizler için gezdim. Herhangi bir şey bulamadım, gördünüz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirim zilini her zaman açık tutun çünkü yepyeni videolar geliyor arkadaşlar. Hepinizi seviyorum, hepinizi selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.